U N T Roleplay'den hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emran. Bugün sizlerle birlikte U N T'nin ehliyet sistemini göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle şuradan kapıdan içeriye giriyoruz. Beyler ondan sonra buradaki hanımefendiden etkileşime tıklıyoruz. Araç ehliyeti diyoruz. Sınava gir tuşuna basıyoruz. Sonra bol şanslar, yüzde elli şansla kazandım. Hemen şunları hızlıca okuyup yapıyorum ben. Evet arkadaşlar, biz sınavımızdan yüzde seksen beş aldık. Araç ehliyetinin sürüş sınavını hak kazandık. Buradan hemen gidiyoruz. Dışarıya çıktık. Şu karşımızda bulunan araçlardan bir tanesinin içerisine biniyoruz. Şimdi bindik. Basit şekilde arabamızı çalıştırıyoruz. Ya zaten çalışır vaziyette gidiyormuş herhalde. Yok. En kemliğim, emniyet kemerini unutmayın beyler. Emniyet kemerini takıyoruz, tamam mı? Sonra şeyimizi açtık mı? Arabayı basıyoruz. Şurada bak böyle yeşillerden checkpoint ala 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 gidiyoruz. Şöyle hop. Şöyle devam ediyoruz. Devam ediyoruz. Vun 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 vun. Sonra buradan hop karşıya atladık. Şöyle zikzak çize çize çize. Şöyle yavaş yavaş yavaş. Aman diyeyim beyler, arabanın götünün başını dağıtmayın. Bunlar hep devlete zarar. Şöyle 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 şöyle. Buradan gazlayalım. Neyse ben biraz vurmuş olabilirim. Önemli değil. Sıkıntı yok. No problem. Sonra böyle gidiyoruz. Sonra beyler bak böyle geldik. Buradan bak böyle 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 böyle. Neyse ben alamadım da neyse şöyle alalım. Şöyle geriye geriye giriyoruz. Önden çıkıyoruz. Buradan karşıya giriyoruz. Şöyle. Sonra aynı şekilde geri geri manevra. Burada bak sürüş kabiliyetini yüzde yüz arttırıyoruz beyler. Şuradan şöyle çıkalım. Şöyle. Şöyle yapıyorsun. Sonra şuradan şöyle dönüyoruz. Sonra böyle yapıyoruz. Ve bitti. Evet beyler, araba ehliyetini görüyorsunuz. Zaten sağ tarafta var. Ehliyeti kazandık. Bu kadar basitti. U N T Roleplay'den hepinize güle güle diyorum. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bizi desteklemek istiyorsanız aşağıdan videomuzu beğenmeyi ve like atmayı. Ayrıca Discord sunucu adresi aşağıda. Ee, sunucumuz şu an bakımda. Çok kısa zamanda açılacak. Hepinizi bekliyoruz. Sağlıcakla kalın. Hepinizi seviyorum. Günler.